Benim öyle yaptığım yok. O kerizlik bende doğuştan beri var. Hiçbir örgütle alakam yok. Beni adamdan sayıp alacak örgüte zaten ben girmem. Oğlum Zafer. Ben senin kan kardeşin değil miyim? Evine zırt pırt girip çıkan adam değil miyim? Söylesene be! Hayır hayır, ben bunu tanımıyorum. Avukatımla görüşmek istiyorum.
Televizyon seyrediyorum. Erkenden yatıp uyuyacakken, rüyamda Sharon Stone'u görecekken senin yüzünden başıma gelene bak ya. Al dağıtım kağıdını efendi efendi git birliğine teslim ol. Niye Ankara'ya geliyorsun?
İstanbul'un serseri, sulu kıraktan gelir.
Ses Tiyatrosu'nda kavuğun sahibi Aslan Efendi bu tiyatroda oynamış. Onun kavuğunu devrettiği çırağı İsmail Dümbüllü bu tiyatroda oynamış. Münir Özkul gençlik yıllarında bu tiyatroda, orta oyunculara katıldıktan sonra da yıllarca orta oyuncularla bu tiyatroda oynamış. Rasim'le biz 20 küsur yıldır bu tiyatroda oynuyoruz. Kavuk 100 yılı aşkın süredir Ses Tiyatrosu'ndan çıkmamış. Kavuk Ses Tiyatrosu'nu seviyor. Bana emanet edilen bu kavuğu Rasim Öztekin'e devretmekten gurur duyuyorum.